Rekor kıracağız efendim. Yığılca ilçemizdeyiz. İlçe başkanımız ve burada hep beraberiz. Rekor ve oy getireceğiz inşallah Düzce'den size.
Ayşe Hanım.
Efendim Sayın Cumhurbaşkanım.
Düzce'nin milletvekili sayısı kaçtı?
üç üç sıfır yapacağız.
Bak ona göre ha.
Öyle. Öyle. Burada ilçe başkanımız da burada, teşkilatımız burada efendim.
Sıfır olmazsa herhalde Ankara'ya gelmez.
Yığılca'ya bekliyoruz Cumhurbaşkanım.
İnşallah.
Değerli Cumhurbaşkanım.
Bir sefer, bir sefer gelmiştiniz.
Değerli Cumhurbaşkanım, Allah sizlere uzun ömürler versin. Allah sağlık versin. Allah razı olsun. Yığılca ilçemizden en az yüzde seksen altıyı geçeceğiz. Önceki se- genel seçimin üstüne çıkacağız inşallah.
İnşallah.
Allah razı olsun. Sesinizi duymak onur verdi, gurur verdi efendim. Allah ömrünüze ömür versin.
Kendini tanıt, kendini.
Allah bizden size versin efendim.
Kendini tanıt, kendini tanıt. Kendini tanıt.
Bak bize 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 nasip oldu bak.
Allah razı olsun efendim. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.